Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz diyen videolarla ben de bu yola girmiş bulunuyorum. Nereden başlamalıyım bilmiyorum. Bir yerden başlamak gerektiği düşüncesindeyim. İlk olarak ne yaparım dedim. Instagram'dan gelen soruları alırsam dedim. Belki dedim oradan dedim onlara cevap vererek dedim ortaya dedim hem bir video çıkartmış olurum. Hem de hakkımda merak edilen birçok şeyi cevaplayarak güzel bir giriş yapmış olurum. Siz beni tanımış olursunuz, ben sizi tanımış olurum. Güzel birlikte bir yol almış oluruz diye düşündüm. Hala tanımayanlar için ben Emrah Özdilek, 1987 Sinop doğumluyum. Kocaeli İzmit'te büyüdüm. İzmit çocuğu denenlerdenim. Kesiyorsun da bu işleri. Anladın? Her neyse, oyunculuk yapıyorum. Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları bölümünün hala son sınıf öğrencisiyim. 16 senedir okuldayım. 2006'da girdim, çıkamadım. Yani girişim var, çıkışım yok. Devam ediyor. Yapacak bir şey de yok. Belki okulu bitirsem bir bok olamayacaktım. Böyle yine bir bok oldum diyebiliyorum. 2010 yılında Tövbeler Tövbesi dizisiyle başlayan bir oyunculuk serüvenim var. Televizyon oyunculuğu serüvenim var. Ama oyunculuğa ne zaman başladınız dersen 2002 yılında Körfez Endüstri Meslek Lisesi Tiyatro Kulübü'nde başladım. Tiyatroya başlama hikayem yani öyle çocukluk aşkım bilmem ne, yanıyorum tutuşuyorum sahnede olmam falan filan değildi. 2000 kişinin olduğu, 2000 erkeğin olduğu bir okulda 20 tane kız vardı. Ve ben kızların tarafını seçtim. Onlarla birlikte olmalıyım diye düşündüm. Ve içimdeki o engellenemez sanat aşkı canlanıverdi birden ve ben kendimi tiyatronun içerisinde buldum. Sonraki süreçte baktım ki mevzu kızlar değilmiş. Mevzu o sahnede o alkışı duyabilmekmiş, o tuzu yutabilmekmiş. Babam mobilyacıydı benim. Hep derlerdi ki götüne talaş tozu kaçtı mı mobilyayı bırakamazsın. Demek ki sahne tozu kaçınca da tiyatroyu bırakamıyormuşsun, oyunculuğu bırakamıyormuşsun. Bunu öğrendim. Okul bitti. Babamla birlikte mobilyacılık yapmaya başladım bir sene kadar. Çünkü o sene kazanamamıştım üniversiteyi. İzmit'te çeşitli tiyatro gruplarına girdim. Ailemin, yani ailemin demeyeyim de babamın tüm itirazlarına rağmen Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları bölümünün sınavlarına girdim. Ve kazandım. Arabanın anahtarını bıraktım, motorun anahtarını bıraktım, evin anahtarını bıraktım, dükkanın anahtarını bıraktım, bankadaki parayı çektim, bıraktım ve babam dedi ki nasıl kazandıysan öyle oku. Bitiremedim. Yani bitiremedim çünkü çalışmak, para kazanmak zorundaydım. Bu benim için de tabii ki biraz kamçı oldu. Bir an önce piyasaya atıldım. 2010 yılında bir telefonla gelen <laughs> Tövbeler Tövbesi isimli dizide çok küçücük bir rolle ekrana geçmiş oldum. Sonrasında arka sıradakilerin devam serisi çekildi. Arka sıradakiler Umut. Onda Ökkeş diye bir Kayserili karakterle yer aldım. Onun ardından Annem Uyurken, onun ardından Babam Sınıfta Kaldı da Tahsin olarak, Sonra arada Yusuf Yusuf, Sen Sağ Ben Selamet, Olaylar Olaylar. Ne vardı la başka, benim bir tane daha vardı. Güvercin Uçuverdi gibi sinema filmleri. Bu filmlerin ardından Hayat Bazen Tatlıdır dizisindeki kaşarlı rolümle, kantinci kaşarlı rolümle ve sonrasında son olarak orada çekilen Kuzey Yıldızı dizisinde Doktor Cihan olarak televizyon yolculuğuma devam ettim. 38. bölüm itibariyle diziden ayrıldım. Ordu'da yaşama fikrine kendimi alıştırdım. Zaten eşim Fatsalıydı ve biraz da bunun etkisiyle ben Ordu'ya yerleştim. Burada küçük bir sanat merkezi açtım. 60 kişilik bir tiyatro salonu yaptım. Ordu Altaş TV'de bir talk show programı yapmaya devam etmekteyim. Benim hayatımın özeti sanırım böyle. Tabii ki arada birçok iniş çıkış var. Bunu videolarımızda zaman zaman zaten anlatacağım. Hayatımdaki hikayeleri, yaşadıklarımı, hiçbir şey güllük gülistanlık tabii ki değil. Çok acılar çektim. Çok acılar çektim. O acılardan bu Emrah Özdilek doğdu. Doğdu, iyi ki doğdu. Çünkü şu an olduğum yerden memnun muyum? Evet, memnunum. Güzel bir evliliğim var. Sanatımı icra edebiliyorum. İnsanlara eğitim vererek bir yol gösterici olabiliyorum. 3-5 kuruş ekmek paramı kazanabiliyorum. Hayatta zaten daha fazla ne istersin? Bir çocuk istersin. O da yolda geliyor. Şimdi sizin sorularınızla devam edeceğim. Instagram'dan aldığım soruları siz soru cevap yazacağım zannettiniz. Teşekkür ediyorum. 867 soru içerisinden 12 tanesini seçtik. Çünkü 867 sorunun muhtemelen zaten aynı soruları birleştirdiğimizde 20 soru falan çıkıyordu. Soruların genelinden en çok sorulan soruları aldık diyebiliriz. İlk soru gelsin baba. YouTube kanalıma Kuzey Yıldızı dizisinin tüm oyuncuları gelecek mi? Ya tüm oyuncuları gelecek dersem çok saçma olur ama şöyle söyleyeyim. Biz Kuzey Yıldızı'da güzel bir yolculuk yaptık. 38 bölüm ben içerisinde oldum. Hala devam ediyorlar ve Ordu'da olduğum için de sürekli zaten irtibat halindeyiz. Eğer onlara uygun, onların içerisinde bulunabileceği bir video olursa mutlaka birçoğu gelecektir. Ama bu öyle sandığınız gibi hadi abi gel video çekelimle olmuyor. Onların bir set programları var, çok çalışıyorlar, yoruluyorlar. Hadi o yorgunluğun ortasında izin günlerinde bile olsa hadi gel video çekelim demek biraz hani ben de işin içinde olduğum için zorlama olurmuş gibi geliyor. Onun için hiç öyle şeylere girmeyeceğiz ama eğer müsaitlik durumu olursa ve bizim de uygun birlikte bir araya gelebileceğimiz bir şeyler olursa mutlaka YouTube'daki işlerimizde de Kuzey Yıldızı oyuncularına yer vermeye çalışacağız. Ya sadece Kuzey Yıldızı değil, birçok oyuncu arkadaşımız var sektörde. Hepsiyle yeri gelecek mutlaka bir araya gelmeler yaşayacağız. Diğer soru gelsin.
Bir projeye başlarken oyuncu nasıl seçiliyor tarzı bir soru bu. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yapım şirketleri, yönetmenler vesaire işte tepedeki isimler bir araya geliyorlar. Senaryo geliyor. Senaryoya uygun karakterlerin karakter analizleri çıkartılıyor. Bu karakter analizlerine uygun kişiler audition dediğimiz deneme çekimleriyle beğenilerek ve anlaşma sağlanırsa dizilerde oyuncular yer alıyor. Yani sistem nasıl işliyor? Muhtemelen başroller seçiliyor. İki partner oynayacak karakter varsa bunların uyumuna bakmak için deneme çekimleri yine yapılıyor. Onun dışındaki karakterler de menajerler vasıtasıyla iletişime geçilerek, aslında bütün oyuncularla nasıl iletişime geçiyor? Telefonla falan deyip <laughs> saçma sapan bir yere götürüyormuşum. Oyuncularla menajerlerin vasıtasıyla iletişime geçiliyor dersem galiba daha doğru olur. Seçim nasıl yapılıyor dersen deneme çekimiyle, yani audition diye bilinen deneme çekimleriyle oyuncu seçimleri yönetmenin, yapımcının, senaristin ortak kararıyla yapılıyor. Diğer soru geliyor. <laughs> Bebişin adı. Şimdi bu videoyu çekiyoruz ama benim bebişim doğmak üzere. Yani bu videoyu yayınladığımız tarihte belki doğmuş da olabilir. Ama bebişimin adı Toprak olacak. Eşimle daha sevgililik döneminde konuştuğumuz bir şey vardı. Yani ilk çocuğumuzun adı ne olur dediğimizde Toprak olsun. Erkek de olursa kız da olursa Toprak olsun demiştik. Bizimki kız Toprak oldu. Gelsin diğer soru. Oyuncu olmak için öncelikle oyunculuk yeteneğinin olması lazım. Yani şimdi oyunculuk komplike bir iş bence. Biraz müzik, dans olmalı. Yani yetenek olarak da olmalı, bilgi olarak da olmalı. Tabii ki bir oyunculuk yeteneğin olmalı. Aslında kastedilen şey ne? Televizyon oyunculuğuysa yönetmenler çok güzel oynatıyor. Yani sen yeteneksiz de olsan, verecek hiçbir şeyin dahi olmasa o yönetmen senden alabileceği bir şey varsa zaten alıyor. Şimdi bana soruyorlar, abi nereden eğitim almalıyım, şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım. Eğitimi sen kendin için alıyorsun. Kendin sette rezil olmamak için alıyorsun aslında. Ne yapman gerektiğini bilmek için alıyorsun. Ha, çok yeteneksiz adam oyunculuk yapmalı mı? Yani diğer taraftan çok eğitimli ve yetenekli adamlara haksızlık olacağını düşünürsek yapmamalı. Şu an geldiğimiz nokta öyle bir şey değil. Türk televizyonlarında hakikaten çok yeteneksiz adamlar da oyunculuk yapabiliyor. Ama şu da var, çok ilk işinde çok yeteneksiz olup sonrasında gerçekten kendini geliştirerek yetenekli bir hale gelen oyuncu furyası da var denebilir. Galiba içindeki kendini keşfetmek mantıklı olan. İnşallah kendinizi keşfeder. Önce kendini keşfetmelisin. İyi bir oyuncu olmak için ne yapmalısın? Önce kendini keşfetmelisin. Önce insan olmalısın. Önce sen olmalısın deyip böyle saçma sapan bir konuşmayla diğer soruya geçiyorum.
Komutan filmindeki rol ve o zamanki süreçten bahseder miyim? Bahsederim. Komutan filmi bildiğiniz üzere Mert Kılıç, Mert abinin işi. Biz Mert abiyle Aslan'dan, yani Aslıhan Güner'den dolayı tanıştık. Ben yazın böyle bir film çekeceğini biliyordum. Sohbetlerimiz içerisinde sen de olacaksın demişti. Çok büyük bir şeyim yok ama böyle misafir oyuncu kıvamında ufak bir rol oynadım. Kaş'ta çekildi filmin bir kısmı, Diyarbakır'da çekildi bir kısmı ve güzel bir askeri iş ortaya çıktı diyebiliyorum. Tabii ki izleyip göreceğiz. Umarım yolu bahtı gişesi açık olur. Mert abiyi seviyorum. Diğer soru var mı? Ya bak şimdi kendimi çok özel hissettim falan diyor. <laughs> Nereden geliyor bu baby face'lik bilmiyorum ama şu an sakalla çok da baby face olduğumu düşünmüyorum ama sakalları kestiğim zaman bebek poposu gibi bir suratım olduğu konusunda ben de hemfikirim. Nemlendirici vesaire kullanmıyorum. Allah vergisi diyelim yani, ne diyelim yani bu baby face'liğe Allah vergisi diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Var mı başka soru? Gizem Güneş senin neyin? Bunu sormasanız olmazdı. Tam 1,5 senedir hayatımda olan bir insan Gizem Güneş benim ve 1,5 senedir ben bu soruyu alıyorum. İlk çıktığı noktayı söyleyeceğim. Hatta bir yere yansıtalım onu. Buradan kurguya selam olsun. Biz Gizem'le bir kahve dükkanında otururken bir fotoğraf çekildik beraber. Ve ben fotoğrafa ahretlik yazdım. Fotoğrafı çeken benim karım. Altına gelen yorumlar sevgili misiniz, çok yakışıyorsunuz falan filan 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 filan. Olmadık yorumlar geldi ve bunun üzerine benim aldığım mesajlar diyeyim. Gizem Güneş'le sevgili misiniz? Gizem Güneş senin neyin oluyor? Gizem Güneş'le aranızda ne var? Gizem Güneş'le bilmem ne. Onun altına gelen yorumlar da öyleydi. Hatta bir arkadaşımız şöyle yazmış yorum, çok beğendik onu. Hay amınak ya. Amınak ya. Adam ahretlik yazmış. Görmüyor musunuz gibi bir yorum gelmişti. Onu da bir yere koyalım. Yani bu soru çok sorulunca ben artık bu soruyla, yani kusura bakmayın ama dalga geçmeye başladım. Gizem Güneş'e kayınço dedim. Nasıl kayınçon oluyor dediler. Gizem Güneş'e halam dedim. Nasıl halam oluyor dediler. Gizem Güneş'e eltim dedim. Gizem Güneş'in ablasıyla mı evlisin dediler. Yani ben ne dediysem hep bir şekilde beni oraya adapte etmeye çalıştılar. Gizem Güneş benim kardeşim, canım, bebeğim, çok yakın bir arkadaşım. Buradan kendisine selam olsun. O da beni takip edip <laughs> like atmayı unutmasın yani, ne diyeyim. Gizem Güneş benim çok yakın arkadaşım arkadaşlar. Bundan ötesi yok. Var mı başka sorumuz? Böyle ufak ufak sahneye çıkmaya başladığında içinde bir heyecan, o alkışı duymak, hani salonu dolu görmek hoşuna gidiyor, salonun boşaldığı zaman biraz şeyin düşüyor. Ne bileyim, böyle insanların seni tanımasını istiyorsun. Ben hani şeyi istiyordum mesela, hani böyle ünlü olmak değil de hani bir iş yapmışsın, ertesi gün sokakta yürürken biri gelip sana ya dün akşam işte seni izledim Desin bana. İstiyordum yani, bunu ne yalan söyleyeyim. Bundan hiç de sıkılmadım. Çok tap yaptığım dönemler vardı. İşte babam sınıfta kaldı da çok tap yaptım. Ordu'da olmamdan mütevellite bağlıyorum bunu. Kuzey Yıldızı ilk aşkta da Ordu sokaklarında çok yürümekte bile sıkıntı yaşadığımız günler oldu. Ama ben artık sokakta insanlar bana alıştığı için çok rahatım. O tanınmaktan da mutlu oluyorum açıkçası. Sadece şunda mutlu olmuyorum. Hani bir restoranda yemek yiyorum. Tam kaşığı ağzıma getireceğim. Abi geliyor. Hadi fotoğraf çekelim. Abi yemeğimi yiyeyim diyorsun. Kızıyor. Bu korona dönemi biri böyle yani maskeyle geziyorum. Biri geldi fotoğraf çekelim. Abi dedim maske var, sende maske var. Ben dedim hafif öksürüyorum bak daha koronanın ilk başları. Hatta yeni yeni hani böyle maske takıp sokağa çıkmaya başlamışız falan. Dedim ki yani korona var, ne olur ne olmaz, ben o zaman dizide devam ediyorum ve 200 kişinin içine girip çıkıyorum, bak benden sana bir zarar gelebilir. Uzaktan çekilelim. Sizi de dedi ne havalandınız be dedi gitti. Bunu daha nasıl güzel anlatabilirdim? Ünlü olma fikri yoktu ama olsam güzel olurdu fikri vardı. Yani kim tanınmak istemez? Ben de illaki içten içe bunu istiyordum yani, inkar edemem. Son soru geliyor mu? Hadi bakalım. Kuzey Yıldızı dizisinden neden ayrıldım? Düp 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 düp. <laughs> Kuzey Yıldızı dizisinden neden ayrıldım? Arkadaşlar şöyle bir şey. Kuzey Yıldızı'nda belli değişimler olacaktı ama ben bu değişimlerin neresinde olacaktım onu bilmiyorum. 38. bölüm itibariyle birkaç bölüm bekleyip sonrasında devam etme durumum vardı. O süreçte bizim hikayemiz bu değişimle beraber Pembe ve Cihan olarak Kuzey Yıldızı'ndan ayrılmak durumunda kaldık. Hani bu diziden çıkarıldık falan gibi bir durum değil. Hikaye onu getiriyordu. Biz de o hikayenin gereği başka bir kulvarda hayatımıza devam etmek durumunda kaldık. Buradan tüm ekip <laughs> arkadaşlarıma, sayın yönetmenim Ersoy Güler'e selamlar olsun. Çağırırsan geliriz baba <laughs> falan diye devam ediyor değil mi? <laughs> Bitti mi? Arkadaşlar bitmiş. Yani bu gibi bu tarz ne deniyordu? Bu tarz içeriklerin gelmesi için, şimdi YouTube'da yeniyim yani bunları öğrenmem lazım. Bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalıma abone olmayı, like atmayı, dislike atmayı, yorum yapmayı falan filanı unutmayın. Klavyeyi elinize alın, tık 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 takılın baba. Takılın. Ne gerekiyorsa onu yapın. Biz de buraya babalar gibi içerik üretelim. Ben haftada 2 video atmaya çalışacağım. Ölmez sağ kalırsam. Cuma akşamları zaten canlı yayınım var. Canlı yayını da buradan takip edin. Laflasak. Ünlü konuklarım oluyor. Hani Kuzey Yıldızı, Muzey Yıldızı bakarsınız. Onun dışında buradayız artık. İnşallah çok görüşeceğiz. MASABAŞI da program yapabilirim. Dağ tepeye de çıkabilirim. Ne bileyim sokakta yürürken de kendimi çekebilirim vesaire. Her şeyi yapabilirim. Dizi yaparım belki. Kim bilir. Belki güzel karakterler çıkartırım. Onlara mini skeçler çekerim. Yani ne yapacağım hakkında aslında çok da fikrim yok. Ama mutlaka bir şeyler yapabileceğime inanıyorum. Bu mecrada artık ben de varım. Kendinize iyi bakın.